Amerika'daki bir köpek yarışmasında tüm alkışı parkuru amatör ruhuyla tamamlamaya çalışan yarışmacı topladı. Tek bir engeli bile gerektiği gibi aşamadı ama seyirci onu çok sevdi.
Sahneye fırladı, ne kadar engel varsa hepsini denedi. Başaramasa da herkesi gülümsetti. Las Vegas'ta bir köpek yarışmasının parkuru burası. Royal isimli Belçika çoban köpeği daha önce böyle bir engelli parkur eğitimi almamıştı. Ama oyuncu karakteriyle yerinde duramadı, öne atıldı. Sahibi ne yaptıysa olmadı. Oyuncu köpek görevleri bir türlü doğru olarak yapamadı. Ne var ki her başarısızlığı seyirciler arasında yeni bir kahkaha tufanına neden oldu. Royal eğlenceli görüntüler sonrası gönüllerin şampiyonuydu.